Akvaryum kuracağız ya hani, o yüzden.
Come on.
Yeah.
Boyayacağız şimdi, boyayacağız. Eşkale kuruldu. Ucu nerede lan bunu? Neyse görüşürüz. İlk katını attım. Bu arada akvaryumu kuracağım. Yavaş yavaş partlarını çekiyorum şu an. LED'ini falan ayarlıyorum. Belki bu videoyu akvaryum kurmadan bir ay önce çekiyorum. Kim bilir. Bu filtremiz, bu da filtre malzemeleri. Sıfırdan başlıyoruz. Elyafımız burada, kafa motoru burada. Akvaryum için köşeye ayarladım. Akvaryum bu köşeye gelecek. Buraya. Kumunu vesaire sipariş edeceğim şimdi. Gelince yine devam edeceğiz. Evet, yeni malzemeler. Bu çayım. Bu malzeme değil. Kaktüs ne alakalı? Şimdi kaydırmaz. Buhar camı için streç film. Masa boyanacak. Boya. Kağıt bant boyama için. Yere bulaşmasın diye. Banyo kokuları aldım. Neyse bunu geç. Yarın temizlemede görüşürüz. Yarın akvaryum temizleyeceğiz.
Almaz olmak
Evet, akvaryumumuzu yıkayacağız şimdi.
Come on.
Yeah.
Come on.
Evet, son şeyleri yaptık. Dış camların kireçlerini falan da aldık. Akvaryumun için değil, dışını. İçini yaparsanız Şimdi geriye o akvaryumu oraya koyup içine su doldurmak kaldı. Onu da yapacağız artık.
Çorap giy.
2 saattir bekliyorum. Of bitti, ben de bittim ya. Vallahi ben de bittim. Şöyle göstereyim. Bekleyin şimdi yakacağım, öyle görün.
Come on.
Yeah. Bitkili bir akvaryum kurduğum için içinde renkli renkler de olması lazım. Yani mavi ve kırmızı önemli bu hususta. O yüzden
Bakayım 3 tane asistim var ha.
mavi kırmızı candır.
Vay.
Kapağı kapatacağım. Her şeyini tamamlayacağım. Yarın görüşürüz. Sahur yiyeceğim. Günaydın gencino. Ay, sabah bunları falan yıkadım. Sonra bir yattım dedim bir 200 saat uyuyayım da saat 6 oldu. Neyse işimize koyulalım. Evet, akvaryum yerine geldi. Şimdi kumlarla dolduracağım. Dedim ben kum az gelir.
Çoğu Şahin ya. Hepsini koymuyor yapacaksın ya. Vay daha bir çuval getirdin de.
Anne. Anne bitki yetişecek burada.
Olsun. Ben deyim daha çoktur. Ben görmedim bu kadar koyun koyanı.
Hı?
Ben görmedim bu kadar koyun koymuşlar.
Herkes bitki yetiştirmiyor ya.
Bu kadar da bir bitki olsa yukarı çıkar.
Herkes bir zaman. Anne bu kadar olmayacak. Bu kum şimdi yayıldığı zaman azıcık kalacak.
Olsun.
Ama kum biraz.
Abi bir şey söyle. Kapatın.
Tamam. Kum
Niye hepsini düzeltmiyorsun?
böyle ayarlayacağım.
Zaten çoktur, az değil. 30 kilo az mı?
Üstünde daha okuşan.
Come on.
Yeah.
Come on.
Abi insanda şans olacak şans. Akvaryumu kuruyorsun. Akvaryumun buharcamı şu an yok. Şöyle bir sistem yaptım. İki tane şey attım. Silikon tutmuyor. Bak bak. Oynuyor. Silikonu söktüm, şimdi ısıtacağım. Silikonu öyle sıkacağım. Akvaryum silikonu alsam aslında çözüm olabilirdi de. Son bir denememi yapacağım. Kurutma makinesiyle kurut böyle şey yapacağım. Çünkü soğuk olduğu için sıcak silikon tutmuyor. Abi her şey bizi buluyor be kardeş. Mecbur. Saat 6. Evet, bu zorlu süreci atlattık. Kurduk akvaryumu. Yaklaşık bir buçuk hafta oldu. Şu an iyi.
Come on.
Yeah.
Come on.